Ne işimiz var burada?
Gel benimle. Soruların cevabı orada. Beni takip et.
Hoş geldin. Her şey bu broşla başladı. Umarım bu defa son olur.
Baba. Merhaba. Ben Cennet'in, yani kızınızın arkadaşı Selim. Müsaadeniz varsa biraz sizinle konuşabilir miyim? Cennet yıllarca sizi beklemiş. Onu bırakıp gitmiş olmanıza rağmen hep bir geçerli sebebinizin olduğuna inanarak sizi beklemiş.
Bakın, ben bir anne çocuğunu neden terk eder bilmiyorum. Siz cennete neden sırtınızı döndünüz? Neden onu görmek istemiyorsunuz? Gerçekten anlamıyorum. Ama onu bir tanısanız, bir kere elinden tutsanız, bir kere gözlerinin içine baksanız, ona biraz şans verseniz. İnanın bana, onsuz geçirdiğiniz her gün için pişman olacaksınız. Eminim buna, çünkü sizin kızınız benim hayatta tanıdığım en iyi kalpli, en düzgün insan. Size yalvarıyorum. Cennete bir şans verin. Onun size çok ihtiyacı var.